Oğlum hiç mi kamu spotu izlemedin ya? Bilmediğin ilaç alınır mı ya? Hatırlasana. Bir gün bir gün bir çocuk şekerde sanmış ilacı. Hatırla.
Abi esaslı konuştu ama.
Oo Morpheus, alırım bir dal.
Hop. Heh, ah, ah, ah.
Birazdan derin bir huşu içinde olacaksınız. Engel olmaya kalkmayın. Bırakın o size hakim olsun. Onu kontrol etmeyin. Ve bu üç çocuk minik minik bebeklere dönsün. Hayatı yaşayın. Hayatı yaşayın.
Oh, oh, o vapurun, o buraya gelen vapurun üzerindeki pembe şey gergedan olamaz değil mi?
Olamaz! Gergedanlar zürafalardan korkar oğlum. Burada bir sürü zürafa var. Görmüyor musun?
Sen bize ne verdin ya? Hayatımızın en güzel gününü yaşıyoruz şu anda.
Size verdiğim nane şekeri.
Hadi canım.
Yuh.
Vapurda yaşadığınız dakikaların, ömrünüzde yaşadığınız dakikalardan hiçbir farkı yok. Hep başkaları için yaşıyorsunuz. Sorusu olan?
O şekerden daha var mı?
Nasıl?
Süper. Bu evin İstanbul'da olduğunu düşünsenize abi.
Trilyon, trilyon.
Abi bir de zaten çivi bile çaktırmazlar. Koruma altındadır kesin.
Cansız ve hareketsiz bir nesneye atfedilen yorum, benliğin dışa vurumudur. Yani sen neysen karşında onu görürsün. Yani sonuçta hepimiz bir aynayız. Ne demiş Mevlana? Gül düşünürsen gülistanlık, diken düşünürsen dikenlik olursun.
Evet, anlamadım ama evet.
Abi ne anlamıyorsun ya? İşte kısaca sana aptal diyor.
Evet beyler, bu anı hiç unutmayın. Atacağınız adım, yeni size atacağınız ilk adım olacak.
Abi demiyor muyum bu kadın kafa açıyor diye ya? Bildiğin kafa açıyor.
Yüksek tavan da iyi ya. Daraltmıyor insanı.
Burada şehrin keşmekeşinden uzakta daha fazla düşünmeye vaktiniz olacak. Beyler, bu konak sizin aynanız olacak. Okan, sen bu odaya, siz de yukarı. Hadi yerleşin bakalım.
Bu ne lan böyle? Ağzına sıçın Batuhan.
Abi niye korkuyorsun? Bak odaların paralel kapısı var. Gece oynama çükünde basıveririm ha.
Çok komik.
Ya.
Beyler, beyler, hayatımız bir kitap gibidir, roman gibidir. Götüm gökdelen gibidir. İşte simit at martıya, martıyı besle.
Hadi oğlum ya, hadi.
Martıya binin.
Oğlum gel, içeceğimiz ilaç kaçacak şimdi.
İfrit ol.
Bizi bırakıyor musunuz?
Daha tedavi dediniz, getirdiniz. Nereye gidiyorsunuz?
Doktorsuz tedavi mi olur?
Merak etmeyin çocuklar. Gözüm hep üstünüzde olacak. Zamanı geldiğinde de hemen gelip sizi alacağım. Hadi bakalım.
En çok bana mı vurdu?
Abi o değil de yani gözüm üzerinizde dedi. Ben gelip sizi alacağım dedi. E deli bu. Bir de tokatladı bizi. Tokatladı gitti. Ya hak ettik abi, gir. Gir abi, hak ettik.
Dün kucağımda seviyordum, şimdi yok.
Oğlum ben buzdolabı alıyordum ya. Beni tanıyorsun. Gittim beyaz eşyacıya buzdolabı baktım. Abi evleniyordum ya.
Batuhan, benimkisi öldü, artık yok. Seninkisini de sadece başka adamlar yalıyor.
Aa, abi çok haklısın ya. Ben neden abarttım abi bu kadar? Ben niye bırakıp geldim abi işimi gücümü buraya? Asıl sorun sende abi. Bizim sana daha fazla destek olmamız lazımdı. Yani böyle serçe parmağım kadar köpek öldü, tamam mı? Oturdun, yas tuttun, ağladın. Biz de geldik seninle ağladık. Ağlamadık mı? Yalanımız yok, ağladık. Ne yaptın abi? Bir helva dağıtmadın kaldı lan sağa sola köpeğim öldü diye. Ama benimkini ne yaptılar abi sadece?
Yaladılar.
Değil mi? İşte ben onların amına koyarım. Bak o DJ'yi de eklemiş. O oyuncu çocuğu da eklemiş. Eklemiş anam eklemiş. Ha, o piçten eser yok ama. Oha! O beni engellemiş bile ya.
Hayat mıydı gözlerim? Ne oluyor lan?
Batuhan kapat şunu artık, yeter, delireceğim.
Kapatmayacağım. Babam aldı bunu bana. Kapatmayacağım.
Babam bizi sevseydi o karıyla gitmezdi seni terk edip.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Ya ben her hareket ettiğimde yatak carcur ediyordu. Kalktım geldim yattım buraya. Bu da gelmiş yatmış.
Ha iyi, ben de şuraya bir yere kıvrılırım o zaman. Vay be, eski günlerdeki gibi. Batu, Basri, uyanın abi.
O kadın dediler bana. Kadındır o ya. Kadın o kadın.
Oğlum ne var ya sabah sabah? Oğlum bu ne lan? Batu! Uyan! Kalk lan, kim yazdı bunu?
Oha hakikaten ya. Yıl olmuş bilim kurgu. Hala da yazım yanlışı yapan var.
Kim yanlış yazdı lan bunu? Adamlar bizle dalga geçiyor ha.
Lan kocaman adam oldunuz. Bunu mu yaptınız ya? Bununla mı korkutacaksınız beni? Altıma sıçtım bravo.
Ya bir dakika dur ya. Saçmalamayın. Kim yazdı bunu?
Yani Türk Dil Kurumu'nun yazmadığı kesin de. <laughs> Ne bakıyorsun lan? Siz yazmadınız mı?
Abi has siktir ya. Abi var ya, dün gece çok acayip şeyler oldu. Hani anlatsam inanamazsınız, deli dersiniz.
Ya saçmalama be. Ortama gerilim verip duruyorsun.
Abi Allah belamı versin ki buzdolabında bebek buldum.
Ya bir siktir git.
E bunu nasıl açıklıyorsun abi?
Oha!
Senin de uykun bayağı derinmiş ha.
Hay Allah iyiliğini versin. Nereden geldi o kilotlu çorap aklına ya? Şu surata bak ya.
Ya yok bu sinek kovucu mu ne sıktı? Ağzıma ağzıma girdi yemin ediyorum kimyasal. Kafam da güzel oldu herhalde de Hidayet'in odadan aldım galiba. O ne lan? Oğlum bakayım dudağına. Kim öptü lan seni? Sen mi öptün lan? Bunu siz mi giydirdiniz bana? Oğlum ne fanteziler yaptınız lan gece gece? Ya çekil dokunma bana çekil.
Oğlum ibne misin lan sen?
Ada havası çarptı. İyice mal olduk amına koyayım ya. Okan! Senin bu bebek neye benziyordu?
Ya çok çirkin siyah elbiseli bir şey, ne oldu ki?
Ya yapacağınız şakaya sıçacağım ama ha. Amına koduğuma bak. Çaki misin lan? Çaki misin lan? Amına koydum.
Ya oğlum siz bana burada teşkilat mı kuruyorsunuz lan ha? Benim kafam zaten olmuş ambulans lastiği gibi.
Oğlum bir dur çarparım ağzına.
Ne çarpıyorsun ağzıma? Bebek koymuşsunuz içeri. Bebekten mi korkacağım ben? Bebekten mi korkacağım?
Ya bırak oraya duvara yazılar yazmalar. Yok ondan sonra korkuyorum ayakları. Yemez diyor oğlum. Eğleniyor musunuz benimle?
Abi hepimizin sinirleri bozuldu. Bence biraz eğlenmeye, stres atmaya ihtiyacımız var.
Oğlum ne eğleneceğiz lan köylük yerde ha? Bir tane inek bul sen, sen de bir tane inek bul. Ben de bir tane koyun bulayım. Üçümüz takılalım olur mu?
Abi ben hayvan severim.